Çok kavgası oluyor değil mi? Yağlıyım, yağsızım. O yağ her zaman sizin aleyhinize mi çalışıyor? Yok, bazen lehinize de çalışabilir. Hele hele cilt altı yağ dokusu ise bizim korktuğumuz organların içindeki çevresindeki yağ, kalbinizin, karaciğerinizin içinde çevresinde yağ varsa sıkıntı, dalağınızın ya da hatta kemik iliğinizin. Ama organların dışında cilt altındaysa o yağ sizin işinize yarayabiliyor. Nerede oluyor ya? Çoğunlukla örneğin göğüslerde ve çevresinde olabiliyor. Başka? Karın bölgenizde oluyor, görüyorsunuz. Başka bacaklarınızın ön tarafının yan taraflarında oluyor. Başka sırtınızı döndünüz diyelim. Sırtınızın alt taraflarında, kalçanızın arka taraflarında ve yine kalçadan aşağıya doğru giden bölümde cilt altı yağ dokunuz olabiliyor. Dediğimiz gibi bu eğer fazla değilse sorun yok. Çünkü mesela bunun içerisinden, yağ dokusunun içinden adinopektin denen bir hormon salgılanıyor. Acayip faydalı. Bakın yağdan salgılanan bir hormon. Ne yapıyor biliyor musunuz? Sizi insülin direncinden koruyor. Sizi vücutta enflamasyon denen beladan koruyor. Enflamasyon ki sizi tansiyon yapıyor, şeker yapıyor, kalp hastası yapıyor, kanser yapıyor, obezite yapıyor. Yani o yağ dokusundan salgılanan bir hormonla şu saydığım hastalıkların hepsinden korunur halde oluyorsunuz. Cilt altı yağ dokusu başka nelere yarıyor? Mesela sizin için aslında bir manto görevi görüyor. O cilt altı yağ dokusu sayesinde üşümüyorsunuz. Zayıflayan hastalar çok anlatır bana. Hocam ben üşümeye başladım diye. Nedeni odur. Aslında cilt altı yağ dokusunu da erittiğiniz için adeta kadıncağızın mantosunu, beyefendinin paltosunu çıkarmış oluyorsunuz. Başka ne işe yarıyor? Aslında o sizin için bir savunma mekanizması. Dışarıdan bir travma geldiği zaman bildiğiniz yastık gibi sizi koruyor. Başka vücut enerji ihtiyacı olduğunda ilk olarak o cilt altı yağ dokusuna gidiyor. Oradaki yağdan enerji elde ediyor ve vücut fonksiyonlarının yürümesini sağlıyor. Yani açıkçası işimize yarıyor. Ama ne zaman işimize yaramıyor? Siz kötü beslendiğinizde, hareket etmediğinizde, su içmediğinizde, çok sigara, alkol vesaire kullandığınızda o cilt altı yağ dokusu artarsa bu söylediklerimin tam tersi olarak hareket etmeye başlıyor. Dolayısıyla cilt altı yağ dokunuza iyi bakın. Ama çok iyi bakarak miktarını sakın arttırmayın. Gördüğünüz gibi organların çevresindeki yağ dokusu gibi hareket etmesini engelleyin. İyi bir cilt altı yağ dokusu sizin hayatınızın bundan sonraki döneminin sağlığını daha sağlıklı hale getirebilir. Yeter ki miktarını arttırmayın. Sonra ben bilmiyordum, duymadım olmasın. Bizden söylemesi.